Hayda! Hayda! Kurtlar Vadisi başlıyor! Hayda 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 hayda! Ah! Oh! Ah amanın ay yandım ana. Ya, yanmadım. E, pardon ya Allah pardon. E, özür dilerim. Beni vurmamışsınız ya. Beni vur ben kendi kendimi yere atmışım. E, tabii iki ateş oldu. Ben vurulmadım ki ya. Ay tüh bak yanlışlık yaptım. Özür. Sizi de böldüm ya. Siz devam edin sinsi sinsi bakışmanıza. Ben, beni takmayın. En son sizde kalmıştık. Siz de heh, siz bakıyordunuz o tarafa doğru. Sinsi sinsi. Heh, ben, ben burada yok farz edin. Ben burada sessiz sessiz seyrediyorum sizi. Buyurun devam edin. He. Allah yandım anam. Ah, ah, şimdi yandım anam işte. Doğru lafı doğru yerde kullandım. Çünkü vuruldum. Bu sefer gerçekten bakın alnıma. Bakın delik oldu. Arkası görüküyor. Ceyran yaptı. Bakın buradan üflersen arkadan çıkıyor. Serinledim valla. İşte ben vuruldum. Şimdi abi sen beni niye vurdun ya? Ben şimdi ben burada size duygusal müzik yapıyorum. Bu aleti çalıyorum. Çalana kadar zaten her tarafımdan hava çıktı. Yani ben size iyilik yapmaya çalışıyorum. Başlarım Kurtlar Vadisi'ne de. Aman be sizle uğraşacağım kardeşim ya. Tamam ben ölüyorum. Küstüm ben size. Hadi ölüyorum ben. Hadi be. Hapşi! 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 Ay ay.
Lan, lan sen hala ölmedin mi?
E yok abi ben tam ölüyordum burada. Böyle burnuma toz kaçtı. Hapşırık geldi.
Burnuna toz mu kaçtı dedin?
Tombalacı Ahmet.
Aman Allah'ım, benim de ölürken burnuma toz kaçmıştı. Demek ki sen benim oğlumsun.
Ya dur bir tombalacı bir dur ya. Şu tombalayı da bırak artık, gözüm kayıyor. Sen de hapşırma lan, kafaları karıştırıyorsun. Kaçta kalmıştım ben?
İkide kaldıydın abi, iki.
He.
Hapşır hapşır.
Heh. Lan bir tane fazla kaçtı. Dört etti.
Dört mü? E, o zaman sen baronun oğlu değilsin.
E kimin oğluyum o zaman ben ya?
Dört kere hapşırma. Bir bakalım. E, Kurtlar Vadisi hapşırık kitapçığına göre e, bak iki, iki hapşırık kılıcın oğlu, üç baronun oğlu, dört hapşırık Lazya'nın kızı. Heh. Sen e, bu kitapçıya göre sen Lazya'nın kızısın. <laughs> Ama bu eski baskı tabii. Belki yanlışlık olabilir. <laughs>
Heh. E hadi oğlum, oyalanma.
E, evet pardon baba. E, ben hemen şu tombala işini öğrenmeliyim. Babadan oğula geçmeli tabii değil mi tombala? Böyle mi yapacağım baba? Ha böyle mi?
Evet aferin ama biraz daha yavaş, biraz daha teknik. Teknik çok önemli. Tombalacı Junior seni.
E, iki kişinin çektiği tombala değildir değil mi baba? <laughs> Yok lan o söz başkaydı. <laughs> İki kişi.